Ve haftanın kitabı olmazsa olmaz değil mi? Her hafta size çok güzel kitaplar tavsiye ediyoruz. Bu kitapları lütfen, lütfen okuyalım, edinelim ve okuyalım. Ve işte haftanın kitabı gelsin. Haftanın kitabı pedagog Adem Güneş'in anne ve babalar için yazdığı bir kitap. Çocuk eğitiminde pozitif iletişim. Anne ve babanın birbiriyle geçinmediği durumlarda arada çocuklar ezildiği gerçeğinden yola çıkılarak yazılmış bir kitap. Unutmayalım, sağlıklı çocuk da ceza ile korkutularak veya mükafat ile yönlendirilerek davranış kazandırılmış çocuk değildir. Sağlıklı çocuk bir davranış yanlış olduğu için o davranıştan uzak durabilecek iradeyi kazanmış çocuklardır. İşte bu kitap bütün bunlardan bahsediyor sevgili çocuklar. Belki de aile içinde pozitif bir yaşam için gözden kaçırılan ayrıntıları sunuyor. Evet, Pozitif İletişim kitabını ilerleyen zamanlarda edinmenizi ve okumanızı rica ediyorum sizden sevgili çocuklar.